Kömür toplayıp meşale yapacağız. altmış dört tane meşale var ama bir, da, bir tane daha altmış dört tane yapmaya çalışacağım. Şimdi çıkma zamanı. Hayvan canlılar ya, şey zombi falan yok. Allah Allah. Arkadaşlar zombi yok. Daha iyi. Şimdi şöyle bir yere gideceğim. Kömür bulabilirsem iyi olacak. Şurada bir yerlerde bayağı çıkmıştı bana. Şimdi Allah, nereye gidiyorum ben? Allah canım gitti ya. Şurada bir yerde çıkmıştı. Aha kömür. Arkadaşlar sanki bize göre ayarlanmış gibi. Ama bize göre ayarlanmadı. Lan çıksana. yedi tane bulduk kömür. Şöyle bir şuraları dolaşalım. Yüksek. O ne lan? Tövbe tövbe. Korktum. Kömür mü? Evet kömür. sekiz tane kömürümüz oldu. altmış dört tane yapmam lazım. Yoksa video bitmez. Arkadaşlar ben şu anda ikinci videomu atacağım. Atıyorum ama kimse beğenmiyor. Ben ne yapacağım öyle? Olmaz böyle ama. Uğraşıyorum o kadar. Şuradan abone atın. Atarsanız yani çok sevinirim. Lan çıkamadık. Beni sevindirmek istiyorsan abone at. Daha çok video gelmek istiyorsan ne istediğinizi yorumlara yazın. Arkadaşlar altmış dört tane olursa abone atın, yoksa atmayın. Olmazsa part iki çekeceğim.
Bulduğum yerde bayağı çıktı. Arkadaşlar altmış dört altmış dört tane buradan bayağı çıkar eminim. Şu arkadaşlar yarım saattir bitmiyor, şimdi bitti. Sabah oldu ya. Oha. Şurada bir yerde de ana oha lan. O ne? Nasıl ineceğim, çıkacağım oraya? Çıkarız. Kolay ya, değil mi? Ana düşüyorum. Ben düştüm. Nereden çıkacağım? Çıktık. Çıkarsak. Ya başladı. Kaz. Kaz. Kaz kaz. Kömürden zırh yapacağım artık. Arkadaşlar bir tane oldu. İki tane altmış dört çıkmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Kaç tane kömür bulayım? Yazın yorumlara. Ona ölüyorum. Ne güzel. kırk dokuz tane arkadaşlar, son bir tane olsaydı elli olacakmış, olmaz. Mesela altmış dört tane. Buradan bayağı çıkarım umarım. Meşaleler. Arkadaşlar video bitmiştir. Abone olmayı unutma.